Evet arkadaşlar, tarih yirmi yedi Mart iki bin yirmi bir, saat iki çeyrek, Bayramı Serhatlar Köyü'ndeyiz.
Gel yaklaş.
Yerli kestane ağacımıza aşılı kestane ağacı aşılayacağız. Fahrettin Hocam yine iş başında. Evet, yerli kestanemizi kesti. Şimdi yeni almış olduğu şarjlı kesim motoruyla yatak açacak. Buyur Fahrettin Hocam.
Evet, buyurduk efendim. Şu gözleri alalım da.
Evet, önce gözleri alıyor. Ağacımızdaki gözleri alıyor. Şu an yatak işlemi. Evet arkadaşlar. Şu elimizdeki aşılık çubuğumuz az önce aldık. Şöyle gözlerin iri ve dolgun olmasına dikkat ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi iki taraflı alacak.
İki taraflı alacağız.
Hemen gözün altından başladı. Eşit bir şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi yatağa aşımızı yerleştirme. Evet arkadaşlar, daha önceki aşılarımızda söylemiştik. Mutlaka kabuk kabuğa gelmeli. Eğer kabuk kabuğa gelmezse, içeri veya dışarıya taşarsa aşımız tutmaz. Bu kabuk kabuğa denk gelmesi çok önemli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şöyle yakından çekiyorum, gösteriyorum. Kabuk kabuğa gelmesi lazım mutlaka. Evet bakın,
Tek kalem vurduk. Yeterli.
aynen gözümüz üstteki gözleri gösteriyorum. Şimdi de streç bantla o açık olan yeri sarıyor.
Toprak gitmesin diye.
Toprak gitmesin diye ve kendini çabuk onarsın diye streç bantla sarıyor arkadaşlar.
Ondan sonra topraklayacağız.
Evet arkadaşlar, bunu niye yapıyoruz? Hava almasın diye ve toprak gitmesin diye bu kesilen yere. Onu da gösteriyorum arkadaşlar şöyle yakından. Evet, beşlik pet takacağız arkadaşlar.
Nerede sen? Şaka.
Al Fahrettin Hocam. Evet arkadaşlar, petimizi de açıyoruz.
Şöyle bunu niye yapıyoruz? Seneye bunu çıkartmak kolay olsun diye iki tarafından ya da üç tarafından kesiyor ki buradan aşı tuttuktan sonra alması kolay olsun diye. Öbür türlü çıkartmakta zorlanırsınız. Evet arkadaşlar, takarken aşıya zarar vermiyoruz. Özellikle gözlere, gözler çok önemli. Bunu daha önce de söylemiştik.
Şimdi topraklayacağız, tamam.
Evet, pedi streç bantla bantladığımız yerin altına kadar geçiriyoruz arkadaşlar. Yani mutlaka altında olması lazım. Ve şimdi de tarlamızdan aldığımız toprağı
Nemli toprak.
nemli toprak arkadaşlar. Daha önceki aşılarımızda söylemiştik. Kesinlikle çamur olmayacak, kuru olmayacak, nemli alüvyon olacak demiştik. Alüvyon olursa daha iyi olur. Bu tarlamızda alüvyon toprak bol olarak bulunmakta.
Bayram Serhat köyündeyiz.
Şu an tepme çubuğuyla da toprak yerleştiriyor Fahrettin Hocam, üç yüz altmış derece döndürerek. Evet arkadaşlar. Bir kere tepme çubuğuyla teptikten sonra fazla tepmeden, gözlere de zarar vermeden uygun bir şekilde topraklıyoruz. Evet. Biraz daha koyduk mu yeterli olacak. Evet arkadaşlar, üzerine de su tut sürüyor.
Tamam.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Bitmiştir.
Aşımız böylece sona erdi. Bol seyirler, kolay gelsin. Allah'a emanet.